Yapacağız. Türkiye'li Hayırseverler Gıda Dağıtım Organizasyonu'na hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 28.04.2022 Arakan kamplarındayız. Gıda Dağıtım Organizasyonumuz başladı. Verenel Derneğimiz burada ciddi manada bir yardım organizasyonu başarıyla gerçekleştiriyor. Biraz önce yetimlere, dullara, öğrencilere, medrese talebelerine elle imza atarak zekat, fitre ve fidye dağıtım organizasyonu yaptık. Zekatların bir kısmını da gıda kolisi olarak hazırladık. Burada 150 koli kadar hazırımız var. 100 koli burada, 50 koli de başka bir yerde dağıtacağız. Rohingya Müslümanlar hakikaten mazlum, hakikaten sıkıntılı, hakikaten çok dua alıyorsunuz. Tam yerine gitti dersek yeri var. Hakikaten yerine gidiyor. Allah razı olsun. Cenab-ı Allah kesenize, gönlünüze, hanenize, kalbinize bereket versin. Dışarıda ne var? Yağımız var, hurmamız var, makarnamız var, soğanımız var, tuz var.
Soğan var, patates var, tuz var. Şemay diye bir yöresel yemek var.
Evet.
Ondan sonra aşağıda gidin.
Pirinç var.
Pirinç var.
Yani dolu bir şey.
Çeşitli yemekler var.
Taşımak da zor tabii. Burada hayat pahalı, onu da söyleyeyim. Ramazanlar diyorum. Arakan kamp bölgesi merkezinden, dağıtım merkezinden Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.